Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın tensipleri bir kez daha Kastamonumuzda hizmet etmek, şehrimizde hep birlikte Türkiye yüzyılının parlayan şehirlerinden biri haline getirmek için yola koyulduk. Tabii burada hem teşkilatımızın hem siz değerli Kastamonulu hemşerilerimizin büyük katkıları oldu. Hemşerilerimiz dediler ki, sinyal verdiler teşkilatımıza, yönetimlerimize. Sayın Genel Merkezimiz ve Cumhurbaşkanımız bu sinyalleri güzel topladılar ve beni bugün sizlerin karşısında AK Parti Kastamonu Belediye Başkanı adayı olarak getirdiler. Kendilerine teşekkür ediyorum. Her daim ilk günkü aşkla İzmir hemşerilerimize ve şehrimiz için çalışma gayretinde olan siz kıymetli dava arkadaşlarıma bu süreçte şahsıma gösterdiğiniz teveccüh ve vermiş olduğunuz destek için teşekkür ediyorum. Bilinmelidir ki AK Parti her kademesinde görev alan teşkilat mensuplarıyla liderine, partisine gönül vermiş milyonlarca üyesiyle her zaman seçime ve zafere hazırdır. Bilinmelidir ki AK Parti yirmi bir yıllık iktidar tecrübesiyle milletiyle gönül bağı kurmaya ve Türkiye yüzyılı şehirlerini inşa etmeye kararlıdır. Bak bu kelime önemli. Türkiye yüzyılı şehirlerini kurmaya kararlıyız arkadaşlar. Kıymetli dava arkadaşlarım, değerli basın mensupları, biz bu şehri seviyoruz. Biz bu şehrin değerli, kadim insanlarını seviyoruz. Bir, biz bu şehrin her sokağında izi olanları seviyoruz. Biz bu şehrin her zerresine emek verenlerdeniz. Emek verdik. Yaklaşık otuz seneye aşkın süre Kastamonu'ya belediyemizde hizmet verdim siz değerli kardeşlerime, vatandaşlarıma. Yani tarlada izim var. Tarlada izim var. Artık gerisini sizin takdirlerinize bırakıyorum.
Bu seneki sloganımız, yani AK Parti'mizin e, gerçek özlü bir sloganı var. Kastamonu bilir, gerçek belediyecilik AK Parti'dir. Ve gerçek belediyecilik AK Parti'nin temsilcisi olan tecrübeli kardeşiniz Tahsin Babaş'tır. Gerçek belediyeciliği şehrimizin her noktasında yeniden ve daha güçlü bir şekilde yaşatmak için kararlıyız ve hazırız arkadaşlar. Çıktığımız bu yolda yolun sonuna kadar hep birlikte zafer şarkıları söyleyeceğimiz günü iple çekiyorum. otuz bir Mart akşamı bugünkü heyecan ve coşkumuzun zaferini getirdiği gururla taçlandırmakla sabırsızlanıyorum. Sabırsız bir şekilde bunu bekliyorum arkadaşlar. Tabii ki belediyecilik bizim işimiz. Benim mesleğim. Yani ilk işe başladığım çok genç yaşlardan beri mesleğim belediyecilik oldu. Ha, şu arada bir beş yıl ara verdim. Orada da durmadım. Belediyecilikle ilgili Kastamonu'ya daha ne yapabiliriz projelerini hazırladım arkadaşlar. İnşallah önümüzdeki günlerde bu projelerle siz değerli dava arkadaşlarımın ve değerli Kastamonu kamuoyunun karşısına çıkacağım. Bizim işimiz Kastamonu'yu ileri götürmek. Kastamonu'yu daha yaşanılır, daha refah seviyesi ileri gelmiş bir il haline getirmek. Tabii bu sadece söylemle olmuyor. Söylem yetmiyor. Bunun için gerçekleştirme gerekiyor. Gerçekleştirme için de ne gerekli? Bu işi bilen, tecrübeli ekipler gerekli. Bakın burada ben de demiyorum. Biz diyorum. Biz ekibimizle beraber Kastamonu'ya, Kastamonu Belediyesi'ni yönetmeye varız arkadaşlar. Tabii deminden söylediğim gibi söz değil, projeler konuşacak. İnsanlarımız da inanıyorum ki bu gerçeği görüp kendilerine daha iyi hizmet edecek ekipleri ve projeleri seçeceklerdir diye düşünüyorum.
Yıllardır Kastamonu'ya emek verdik, çalıştık. Tabii Kastamonu'nun her türlü sorunlarını biliyorum. Çözüm yollarını da biliyorum. İnanın artık bu benim işim oldu. Ve güzel bir ekiple, teşkilatımızla, siz değerli Kastamonularla, sivil toplumlarıyla, bu işi bilen kişilerle ortak akıl olarak yapacağımız e, istişareler neticesinde biz Kastamonu'yu şaha kaldıracağız. He, hedef olarak şunu koydum. Bakın bu da önemli bir hedeftir. Hedefi olmayanın herhangi bir yolu da olmaz. Kastamonu'yu üç yüz elli bin nüfusa çıkarma hedefimiz var. Bu çok önemli bir konu. Tabii üç yüz elli bin nüfusunda olan iller veya yerleşim yerlerinde çok dedikodu edilmezmiş. Hep işe bakılırmış. İki kişi yan yana geldiği zaman iş konuşurmuş. Onun için önce biz bu işlerden kurtulmak için şu üç yüz elli bin nüfusunu yakalayalım. Ondan sonra işimize bakalım. Yani iş konuşalım, istihdam alanları açalım, gençlerimizi konuşalım, yaşlılarımızı konuşalım, emeklilerimizi, işçilerimizi, memurlarımızı, esnaflarımızı, küçük esnaflarımızı konuşalım. Bizim hedefimiz onlar olsun arkadaşlar. Boş laf sahibine aittir. Biz boş laf konuşmayacağız. Hep insanlarımızı ilgilendiren, insanlarımızın yaşam şeklini daha üst seviyelere çıkaran, çıkaran plan ve projelerle konuşacağız. Tabii bununla beraber, bununla beraber belediyelik tecrübemiz, arkadaşlarımın bu konuda etkin ve yetkinliği, tabii kimin desteği? İktidarımızın da desteği çok önemli. Devletimizin, iktidarımızın, hükümetimizin ve Sayın Cumhurbaşkanımızın desteği bizimle beraber. Çok da başlayınca hemen e, çok da sizin kafanızı şişirmek istemiyorum ama izleyeceğim yolda, haritada bu arkadaşlar. Benim yolum hizmet yolu, icraat yolu, İnsanlarımıza sevgi, saygı yolu, iyi bir Kastamonu'yu hazırlama yolu. Bu yolumda çok değerli teşkilatımız, vekillerimiz ve bizimle beraber çalışacak değerli arkadaşlarla bu göreve hazırız arkadaşlar.
Ben çok e, konuşmak e, isterim ama şimdi zamanı gelince daha çok konuşuruz. Ve hep şunu konuşuruz. Kastamonu'ya neler yapabiliriz'i konuşuruz. Onun dışında benden çok bir şey beklemeyin. Yani laf söz beklemeyin. Hep hizmet bekleyin. Gerçek belediyecilik anlayışı bekleyin. Yine bunun dışında bir şey yapanlara da çok prim vermeyin. Ben buraya geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Akşamın bu saatinde burada sizlerle birlikte olmaktan büyük keyif aldım. Allah yar ve yardımcımız olsun. Çıktığımız bu kutlu yolda Allah bizi iyi yolda haşreylesin sizlerle beraber. Hep birlikte bu yolda çalışmaya var mısınız arkadaşlar? Her zaman şunu söyledim. Bu bir ekip işidir. Ben değil, biziz. Biz olarak çalışmaya var mıyız arkadaşlar? Evet. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgiler.